Selamlar. Bugünkü uğraşacağımız problem birinci combo box'ta yapacağım seçime göre ikinci combo box'ı doldu mu? Bunun için birinci combobox seçildiğinde, yani bir seçim yapıldığı zaman event'e geldim. Ama onun öncesinde iki tane dizi tanımlamak istiyorum. Bu dizilerden seçim yaptıracağım. Birinci dizinin adı sayılar olsun ve elemanları da 1, 2, 3 olsun yalnızca. İkinci dizim de yine string olsun. Bu tabi önemli değil. String benim tercihim. Harfler olsun bu da. A virgül B virgül C olsun. Şimdi combo box'ıma da iki tane sayılar ve harfler diye seçenek koyacağım. Dolayısıyla 0 ve 1 olacak indeksleri. Integer seçim diyelim buna, eşittir combobox 1 nokta selected index. Buna göre de if seçim eşit eşit sıfırsa for each yapısını kullanarak combobox 2'yi dolduracağım. Sıfırsa sayılar dizisini seçmişim demektir. Tipim string. İsim olarak sayı diyelim. Bu önemli değil. Collection'ım önemli. Sayılar collection'ını kullanıyorum. Sayılar collection'daki bütün sayıları combobox 2'nin itemlarına ekliyorum. Bu işlemim bitti. Eğer böyle değil de seçim eşit eşittir 1 ise bu sefer de harfler dizisini kullanacağım. Burada başlangıç itemlarını verelim. Sayılar ve harfler diyelim.
Bir çalıştıralım programımızı. Sayıları seçtiğim zaman 1, 2, 3. Harfleri seçtiğim zaman 1, 2, 3 A, B, C. Tabi seçim yaptığım zaman combobox 1'de seçim yaptığım zaman combobox 2'yi temizle demeyi unuttum. Hemen gidelim onu da yapalım. Evet. Bu şekilde yaparsak tam istediğimiz sonucu elde etmiş oluruz. Sayılar dediğimde, harfler dediğimde de A, B, C gördüğünüz gibi.